Herkese merhaba efendim. Bugün Süpermarket Simülasyon'un ikinci bölümündeyiz. Süpermarketimizi geliştiriyoruz. Şimdi ilk bölümümüz güzel geçti, sardı. Ben oynarken keyif aldım. Siz de izlerken keyif aldığınızı gördüm. Devam et yorumlarını aldım. O yüzden devam etmeye karar verdik ve ikinci bölümümüze hızlı bir giriş yapalım istedik. Bugün ne yapacağız? Bugün daha farklı şarküteri ürünlerine, yeni ürünlere yöneleceğiz. Süpermarketimizi hızla geliştireceğiz. Dilerseniz hemen çak süpermarketlerini geliştirmeye başlayalım. O zaman çakın ve devam edelim. Yeni bir gün, huzurlu bir gün. Oh, tertemiz hava. Günaydın ahali, günaydın millet. Haydi bakalım. Şimdi bizim burada eksik ürünümüz var mı? Boş raflarımız var. Evet. Paramız 103 dolarımız var. Toptancıya girelim. Ne alabiliriz? Su alabiliriz. Peynirin fiyatı artmış. Adet fiyatında zam gelmiş. O yüzden almamıza gerek yok şu anda. Rafmış. Bundan alalım bir tane de siyah çay. Buzdolabı gelene kadar bunları alamıyoruz. Makarna falan sıkıntı yok. Şu su şişesini iptal edelim, 170 dolar. Oy, bu pahalıymış ya. O zaman şöyle yapacağız. İkisini iptal edip toz şekere abanacağız. Toz şeker madem indirimde hemen çakalım. Şimdi mobilyalardan buzdolabı ne kadar? 200. Tamam. Buzdolabı o zaman A'dan 200 alacağız. Bugünü buzdolabı almadan geçirelim. Eksik raflarımızı hemen dolduralım hızlı hızlı. Doldurup gelelim arkadaşlar. Evet. Raflarımızı doldurdum. Toz şekerleri aldık arkadaşlar. Burada da 3 koli toz şekerimiz var. Fakat fiyatına bir girdim. Toz şekerin fiyatı düşmüş. O yüzden biz bunun fiyatını 4.25 çıkartacağız. 3.50 güzel ekmek de iyi bir fiyattayız. Onun dışında ne var? Yağımıza bakalım. 3.99 iyi bir fiyat. Unumuz çok az kalmış. Bu onu fark edemedim. Siparişi veririz gün içerisinde. 2.10 güzel bir fiyat. 5.79 iyi bir fiyat. Makarna 2.10 dedik. Tamam, bu kadar yeterli bizim için. Günümüze hızlı bir şekilde giriş yapalım arkadaşlar. Gel gel gel, indirim var ablacım. Toz şeker stok yaptık. Stokçuluk yaptık. Aldık. İndirimi gördük mü dayanamıyoruz biz. Bak burada aslında rafta yer varmış. Bir dakika. Niye buraya dizemedim ben? Heh, tamam, şimdi oldu. Şöyle koyalım. Tamamdır. Evet abim. Yağda da büyük indirim var. Al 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 al. Makarna al, yağ al. Bunları alın arkadaşlar. Oy, unları da almışsın sen. Bunları ne ara aldın? 17 dolar mı? 17.06 06 heh. Efendim yine bekleriz. Yine bekleriz efendim. La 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 la. Efendim unlar geldi. Unlar da geldi. Hemen geldim. Hemen geldim ablacığım. Ne aldın? Mısır gevreği ve makarna tabii. Ne kadar? Para üstü yok efendim. Tamamdır. Teşekkür ederiz. Mısır gevreği karttan 5.79. Hemen hızlı bir şekilde alıyorum ablacığım. Buyurun. Evet, indirimin kralı burada. 16 dolar. Şimdi bizim alabileceğimiz ne var? Adet fiyatı makarna mı düşmüş? Biz 99 almadık mı makarnayı ya? Makarnayı ben 99 almadım mı? Bir dakika. Hemen geldim efendim. Karttan çekiyorum. 5,60 tamamdır. Buyurun efendim. İyi günler dilerim. Gel abicim gel. Toz şekerde indirim var. Bak toz şekerde indirim var. Büyük indirim. Dev kampı 96 dolar ne abi ya? Abi 96 dolar ne ya? Bir dakika.
51. 2 ekmek aldım, eve gidiyorum. Tabii efendim. 7,00 tamam. Güzel, 33 dolarımız var. Şimdi bizim tek hedefimiz şu dolabı almak. Dolabı aldıktan sonra hem hedefimiz tamamlanmış olacak, görevimiz var. Hem de marketimize yeni ürünler ekleyeceğiz. Birazcık depo alabiliriz aslında. Şu depoyu da açabiliriz. Depo için ne istiyordu bizden? Depo için bizden ne istiyordu? Depo, depo, depo. Heh. 800 dolar. 800 dolar çok. Şu anda gerek yok. Şu anda gerek yok. 800 dolara bankaya gitsek, temel kredi desek. 750 dolar mı veriyorsun? Yok, 750 dolar için uğraşamam ben hiç. Abim benim bak şekerleri almış gidiyor. İşte bak şeker, şeker güzel şeydir. Gel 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 gel. Hemen efendim şekerleri alalım, yağları alalım. Bunlar önemli. Temel gıda bunlar. Evet abim, sen ne aldın? Sen de şeker ve yağ aldın. Sen var ya mükemmel bir detaysın. Ablam buyur gel. Bak şekerde dev kampanya ablacığım. Bulamazsın bu fiyatı. Makarnayı, şekeri başka bir... Oy, en sevdiğim müşterim, iki tane mısır gevreği. Hemen efendim 11,58 buyurun. 84 dolarımız var. Toptancıdan bir tane raf alsak 200 gerek yok toptancıdan rafa. Bir tane makarna mı ablacığım? Bir tane makarna nedir ya? Al ablacığım al. 10 sent benden sana fazla olsun. Hiç uğraşamayacağım şimdi. Uğraşamayacağım. Evet makarna al abim, fazla fazla al. Bir tane alma, beni kızdır. Ya bir tane makarna mı alınır ya? Ablacığım gel. En az 5 paket makarna bak. En az 5 paket makarna. Evet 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 evet. Hızlı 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 alalım. Dükkan bir tane makarnayla dönmez. 2 paket ekmek güzel. Ekmek aldın 2 paket. Dur, 2 paket ekmek aldıysan ekmeğimiz bitti. Bir dakika ablacığım. Ablacığım bir dakika. Müşteri mağdur olmasın. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Sıradaki müşteri. Evet çok güzel. Para üstü yok ablam. Efendim bir saniye. Efendim bir saniye. Oy! Canım abim. En kalifiye müşterimsin sen benim ya. Sen benim en kalifiye müşterimsin. Seni var ya aldım, profilini aldım senin. Senin profilini aldım. Seni bak resmini şuraya asacağım. En kalifiye müşterim diye. Gel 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 vatandaş gel. Yağlarda azalma var. Yağ siparişi vereceğiz bir de. Yağ siparişi de verelim. Yağlarda azalma var. 18 dolar. 2 tane söylesem. Hemen geldim abim. Hemen geldim abim. Hemen hemen hemen. Sen hiç yapma abim. 44 dolar. Buyurun efendim. Buyurun. Evet ablacığım. Çalmasınlar şu yağları mağları. Ablam bir dakika ablam. Ablacığım makarna ve ekmek güzel tercihler. 5.60. Hemen açıyoruz. Buyurun efendim. Işıkları açıyorum bir saniye. Evet. 6.98. Güzel müşterilerden devam. Evet alalım. Bir tane. 4.25. Tamam uygundur. Evet efendim yine bekleriz, yine bekleriz efendim. Diz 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 diz. Yağ stokları mustokları az kalmasın. Bunlar önemli şeyler. Bak bunları dolduruyoruz sürekli. Ne oluyor bu sefer? Sirkülasyon. Müşterinin ayağını kesmiyoruz buradan. Devam ediyoruz. Unumuz az kalmış. Unu dizelim şöyle. Doldur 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 doldur. Tamam. Şeker eksik olan yer var mı? Şekerleri doldur. Raflar. Ay yanlış yere koydum. Dur.
Raflar boş kalmasın. Abim geldim. Ne vardı abim? 2 makarna. İşte en sevdiğim müşteri. 10 dolar 1 sent. Buyurun efendim. Buyurun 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 buyurun. Tamam peynir alacağım ya. Ne şey çıktınız lan? Bugüne kadar peynir mi yediniz siz? Koyu kahve. Tamam abim, senin için de koyu kahve siparişi vereceğim. Söz veriyorum bak. 13 dolarımız var. Ablam bir dakika, çöpe atıyorum geliyorum. Ablam bir dakika ablam. Alayım. Tamamdır. 17,37. Buyurun efendim. Bitirdik mi günü? Kapatıyoruz efendim. Son müşterileri alalım lütfen. 7,98. Buyurun. Evet efendim, kapandık. Evet, günün bilançosu bu şekilde. 12 tane müşteri geldi. 12 bulunan ürün var. Bunların yarısı peynir. Ya peynir fiyatları hepsi yükseldi. Bir dakika. 3.33 tamam. O zaman ne oldu bu şimdi? 2.90 yaparsam ben bunu almayanlar pişman dedim ben ama. 3.49 tamam. Bunun fiyatında artış var mı? 4.41 yok. Yağ dedik galiba. Oy! 4.99. Oy, yağların fiyatı artmış. Ekmek iyi, makarna yükselttik. Şekere dokunmuyoruz. Bunun fiyatı iyi mi? İyidir. Tamam. Şimdi yağlarda boş reyonumuz var mı? Boş reyonumuz yok. Güzel. Bunlarda yok. Makarnalarda boş reyonumuz var. Makarna siparişi vermeyeceğiz. Mısır gevreği siparişi verebiliriz. Mısır gevreğimiz çok az var. Adet fiyatı yükselmiş. Adet fiyatı yükselmiş. Şimdi mısır gevreğinden bir paket alsak ne olur? Bence olur. Niye olmasın? Mısır gevreğinden bir paket alırız. Bugün ürün siparişi vermeyi düşünmüyorum. Direkt ürün siparişi vermeden günü tamamlayacağım. İki tane de şuraya mısır gevreği at. Tamam. Bugün ürün siparişi vermeyeceğim arkadaşlar. Hızlı bir dönüş yapacağız. Hadi. Kalitenin adresi Çak Süpermarketleri. Ah, şöyle bir bakayım marketime. Üf, çok havalı duruyoruz ya. Gerçekten çok havalı duruyoruz. Dolaşalım burayı. Burada ne var? Yok, sevmedim ben burayı. Evet, müşteri geldi. Müşteri geldi. Hissettim. Hissettim, müşteri geldi. Gerçek bir süpermarketçi müşteri geldiğini hisseder. Ablacığım, makarna fiyatlarına zam geldi maalesef. Bizlik bir şey yok. Toptancı böyle geçti fiyatları ablacığım. Evet. Siyah çay. Ben sana beyaz çay. Kaçakçı mısın abla sen? Siyah çay ne ya? Buyurun efendim. Buyurun buyurun buyurun. Tokasını yediğim ablam. Şeker, un, ekmek bunlar temel. Oy, iki ekmek aldın eve gidiyorsun. Teşekkürler. Kaç? 11 3.75. Tamam. 3.50 75. Buyurun efendim. Abim bak, makarnalarda çok güzel bir fiyat yaptık. Fiyatlarda zam geldi ama size indirimli. 3 tane yağ, 2 tane şeker mi aldın sen? 3 yağ, öf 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 öf. 19,22 güzel güzel güzel. Peyniri vallahi söyleyeceğim. Vallahi söyleyeceğim. Dolabın gelmesini bekliyoruz abim. Abim dolabın siparişini vereceğiz, onu bekliyoruz. Bak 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 bak, ne klas kombinle ne güzel yakışmış. Torbacı abim benim. Gel abim, abim gel, beyaz yakalı abim gel. Gömleğine hayran oldum abim senin, gel. 10,70. Ay yanlış yazdık. Dur, 1.78 çekemeyiz. 10,78. Ablam yanlışlıkla az çekiyordum. Hakkını helal et ha. 15.07. 15.07. Şuralarda bir 1500'lük alışveriş görelim artık ya. Böyle bir 2000 3000 liralık.
Ay gerçi dolar hesabı değil mi? Türk lirasına çevirince zaten o kadar para yapıyor. Evet abim, makarnada bak bu fiyatları bulamazsınız. Makarnaya zam geliyor abim. Vallahi makarnaya zam geliyor. Benlik bir şey yok. 2 paket yağlı abi. Ben sana söylüyorum bak. Tedarikçi fiyatları arttırıyor. Biz ucuza satıyoruz yine. Abim yapmayın abim. 188 son 10 dolar. Bakayım stok almamız gereken ürünümüz var mı? Yok. Bir tek mısır gevreğimizden stok çıkabiliriz. Ama ona da şu an ihtiyacımız var mı? Yok gibi. Günü çıkartır. Yağ stoğumuz var. Un stoğumuz var. Şeker stoğumuz var. Güzel. Bunlar bizi kurtarır. Hatta şöyle yapalım. Ben şunları dizeyim yeniden. Bunlar ulu orta yerde kalmasın. Undan eksiğimiz var mı? Undan eksiğimiz var. Ununu tamamlayalım. Tamam. Evet, son bir müşteri arıyorum. 12 dolarlık alışveriş yapacak. Bir tane daha al abi. İki ekmekle dönme eve. Oha oha, sen kaç yağ aldın? Dükkanı söktü götürdü. 18,47. Tamamdır. İyi günler efendim. Dolap siparişini verebilirim artık. Bir tane küçük buzdolabı mı söylesek, büyük buzdolabı mı? Büyük buzdolabı 375, neyse küçük alalım ya. Oy. Hanemize hayırlı olsun. Hanemize hayırlı olsun. Tabii efendim, hemen geldim. Abim ne kadar? Kaç dolar? 5 dolar. Tamam. 5 dolar 70 kuruşa kuruşunu hesaplıyorum. Siz bana bahşiş veriyor musunuz? Vermiyorsunuz. Ben de bahşiş vermeyeceğim şimdi size. Para vermeyeceğim. Ürünler. Ne istemişlerdi? Şimdi su olması lazım bir süpermarkette. Peynir çok fiyat artmış ya. Bir de şunu alsak 39. Geliyorum hemen. Hemen geldim ablam. Hemen ablam, sen var ya bu ürünün mallarını sırtlıyorsun ablam. Tamam. Şimdi kaç dolar eksiğimiz? 45 sent eksiğimiz mi var gerçekten ya? O zaman süt alalım. Yumurtayı çıkartalım, süt alalım. 29 11 dolar oluyor. Tamam, böyle bir alışveriş. Şöyle bir geçelim. Ablam 3.49 mu? 3,49 mu? Hemen buyurun efendim. Şimdi ablam hemen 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 geldim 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 geldim. Müşteri, ay ulan yanlışlıkla eksik olduk. 4.99 ver ablam. 3 paket makarna mı? En sevdiğim müşterim. 91 dolar vermeseydin bana. Aa, al abim, al, al abim. 91 dolar para üstü verdik. Yumurta da alalım. Temel gıda ürünlerini aldık. Yumurta. Yumurta. Yumurta geldi, yumurta. Abim bu anı bekliyormuş. Dizmemle alması bir oldu. Abim benim. Ay kapıdan girmeye çalıştım. Efendim geldim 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 geldim. Allah, mal yola düştü, mal yola düştü. Işığı aç, ışığı aç, ışığı aç. Oy abi, suların fiyatına girmedim ben. Ya suların fiyatına girmedim ki ben ya. Ulan dolandırıldık ya. Bir daha gelme lan. Dolandırıcı. Fiyatlarına girmemiştim ben de onların ya. Dolandırıldım. 2.39 yapacağım. Yumurtanın tanesi ne kadar? 3.98 yapmış. 3.79 yapacağım. Evet, yapacağım. Ablam geldim ablam. Ablam hemen aldım. Ne aldın ablacığım? 13.47. Hemen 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 hemen. Buyurun efendim. Sizin bir yağ var, hemen çekelim. 4,99. Tabii. Tabii abim. Bir tane kasa daha mı açsak? Ne oluyor? Dükkanı büyütsek mi? Ne oluyor acaba? Süt için rafımız var mı? Var. İşte büyüğünü almak lazım. Büyüğünü almak lazım. Şimdi idarelik bu kalsın. 2.25 yaparsam 1.5. Bunlar dolaptaki ürünler kazandırmıyor ya. Dolaptaki ürünler kar bırakmıyor gibi.
Abim para üstü yok. Ablacım bak buradaki ürünler güzel ürünler. Dolaptaki ürünleri tamamlamak lazım. Gel gel, müşteri geldi. Müşteri geldi. Gel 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 gel. 13,79. Abim dolap ürünlerimiz geldi. Bakın dolap ürünleri aldık sizin için. Evet efendim. Evet efendim. Sizler için hepsi. Ben para kazanayım diye değil. Tamamıyla ailemiz için. Ne kadar? 29. Tamam. Buyurun efendim. Siyah çay. Onu da getireceğiz abim. Gel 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 gel. Son mallar, son mallar, son mal. Ulan yağ da bitti. Dükkanda mal bitti ya. Kaç? 8,49. Tamam abim, görüşürüz abim. Allah'a emanetsin. Günü kapatıyoruz ve bulunamayan ürün 9'a düştü en azından, bu güzel bir şey. Giderlere baktığımız zaman 20 dolar eksideyiz ama dolap aldık ve bir sürü elimize yeni mal geldi. Yumurtanın fiyatı artmış, sütün fiyatı. Ulan aldığımla fiyatı artmadı ya. Yumurtanın fiyatı kaç oldu? Dedim ben ama dün alın diye. Dün alın diye dedim, inanmadılar bana. Oh be, fiyatlar artsın biraz ya. Çok az karlı satıyorduk. Fiyat neyin düşmüştü? Başka neyin fiyatı düştü ki? Yağın fiyatı düşmüş. 3.21 yapacağım ben de. 20 sent ucuz olsun bizde. 3.50. Tamam, ekmeğin fiyatını biraz arttırmam lazım gibi hissettim. 3.75 yapacağım. Birazcık daha fazla kazanalım artık. Dükkanı açalım. Eksik reyonlarımızda neler var? Şeker eksiğimiz var mı? Şeker eksiğimiz var. Şurayı tamamlayalım. Şimdi bunu böyle bıraktım. Ürün siparişi çıkalım. Ne alabiliriz? Ne alabiliriz? Ne alabiliriz? Artık şu siyah çayı almak istiyorum. Koyu kahveyi de alalım. Bunlar gelsin mi? Yağın fiyatı düşmüş. Yağın fiyatı da düştüğü için yağ da alalım diyeceğim ama paramız yetmiyor. Hemen müşteri geldi. Ablam. En sevdiğim ablam benim. 76 sent hemen vereyim ablacığım. Canım ablam ya. Canım ablam ya. Dükkandaki malları çekiyorsun ablam sen. Tamam, yağ almamız iyi olmuş. Yağımız az kalmış zaten. Şuraya hemen fiyatına gireyim, sonra bedavaya gitmesin. 9.99'a satarsak ne olur? 3 dolar kar, güzel para. Geldim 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 geldim. Evet efendim, 3.49 buyurun. Şimdi dolapta yerimiz var mı? Dolapta yerimiz yok. Dolapta yerimiz yok. Çok güzel. Tabii efendim. Ne kadar para üstü? Gerek yok efendim size para üstüne. Buradaki ürünleri boşaltmam. Süt alın, süt alın. Şuradaki ürünleri boşaltmamız lazım. Buradaki ürünleri boşaltmamız lazım ya. Ürün var çok fazla burada. Atalım şöyle yapalım. Heh. Raf eksiğimiz var. Raf almamız lazım. Arkadaşlar raf eksiğimiz var. Raf almamız gerektiğini hissediyorum. Ya da aynı üründen çok fazla koyduk şekerden ya. O yüzden öyle oldu. Oy! Abim benim be. Abim benim be. 34 dolarlık alışveriş yaptı. Canımın içi. 11,58. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Yağda fiyat indirimi vardı. Yağın fiyatı düşmüştü. O yüzden 2 paket yağ alacağım ben. Mısır gevreğimiz az vardı dünden. Onu biliyorum. Mısır gevreğimiz bitmek üzere. Onu da hemen siparişini vereyim. Makarnamız az var. Mısır gevreği zaten yüksek ihtimalle bitti şu anda. Ablacığım 5.79 mu? Aa, böyle yapınca da oluyor. Klavyeyle yazınca da oluyor. Güzel. Güzel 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 güzel. Oh be. 26,38. Tabii efendim. Hemen alalım. Hemen alalım efendim. Hemen alalım. Hızlandık efendim. Ne kadar? Para üstü yok. Çok iyisin. Koyu kahve çok satıyor. Koyu kahveden bir tane daha alalım. Fiyat düşen başka bir ürün var mı? Yok. Ama peynir istiyorlardı. Peynirden de alırsak bence olur. Tamam, yağ Yağdan şimdi 2 paket alacağız. Koyu kahveden alacağız. Peynirden tamam. Bu ürünleri alacağız. Sonra daha bir şey almamıza gerek kalmıyor. Ne kadar? 1 dolar. Abim buyur. Kaç dolar? 13 dolar mı? Hemen hemen abim. 50, 61. Olur olur olur. Eksik vermedik değil mi? Bu hırsızlık mı? Lan yürü git. 1 sentim lafına mı düştün bana? Yürü git puşt herif. Alçak herif. Şekerde eksik reyon burası vardı. Tamam. Şimdi bizim acilen depo almamız lazım. Gerçekten depo almaya aciliyetimiz var gibi hissediyorum. 2 dolar eksiğimiz var. 2 dolar eksiğimiz var. Hemen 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 hemen. Ay canım abim benim. Abim benim işte bak satışlar arttı. Satışlar bugünü bekliyormuş yahu. Hemen 93 dolar mı? Abi 93 dolar ne yapacaksın sen? Al 2 sent de vereyim sonra hırsız diyorsunuz. Mısır gevreği bulamadım. Abim vallahi siparişini çıkıyordum. Sen benden önce davrandın. Allah Allah Allah, yağ geldi yağ geldi. Ablam geldi mi sen kasaya? Gel ablacım gel ablacım. Ne kadar? Abla kredi kartından su mu geçirdin sen az önce ya? Bunu da mı gördü bu gözler ya? Mısır gevreği. Siyah kahve hemen gitti. Siyah kahve iyi ki almışız. Nerede o siyah kahve? Bu ne? Peynir. Peynir şimdilik burada dursun. Gel abi gel abi gel abi. Bu ne? Yağ. Yağlık bir işimiz var mı? Yok. Stok yapacağız sadece. Şimdi şunu şuraya koyacağız. Şunu da şunun üstüne koyacağız. Evet, siyah kahve geldi. Abim siyah kahve siparişi hemen geldi. Alayım alayım alayım. Bir tane su mu abla? Gerçekten kınıyorum, daha beteri geliyor. Gerçekten. Oy işte gerçek müşteri. 66 sent tabii efendim. Peynir getirdim abi. Burada da dolaba dizemedik. Dolap değerimiz yok ya abim benim. Gerçekten dolaba dizecek yerimiz yok. Bakayım. Şurada bir tane su var, alsanıza şunu ya. Beyefendi şurada bir su var, alır mısınız? Ama abim alttan almadın üstten mi aldın? Sen nasıl bir manyaksın ya? Oo, en sevdiğim müşteri. Evet. Dur fazla verdim, vermeyeceğim. O da güzel abim. Abi 92 dolar niye ya? Niye yani? Bunu niye yapıyorsunuz bana ya? Al abi git ya. Evet beyefendi sizin ne var? Yumurta da bitti yüksek ihtimalle. 20 dolar. 90 dolar ne ya? Allah aşkına yavaş olun. Ay ne oluyor ya? Uyarı verdi. Ne için uyarı verdi? Alayım abim. Abicim bir bakarsak şuraya. Peynir geldi. Hemen fiyat gir. Kaç diyelim? 4,40. 1.98 kar. Hiç kar bırakmıyor ya bu da. Tabii abicim 8.46. Buyurun efendim. Buyurun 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 buyurun. Kahveden satış var mı? Satış yapmadık hiç kahveden. Şeker satışımız olmuş mu? Her yerde şeker var. Gerçekten her yerde şeker var. Çöpleri atalım evet. Dükkanı kapatıyorum. Son müşterilere evet efendim kasa kapanıyor. Lütfen mağaza içerisindeki müşteriler kasaya yanaşabilir mi? Makarnamız bitti. Peynir alıyor güzel. Makarna, peynirli makarna yapacaksın abi demek. Sen biliyorsun bu sporu. 10,20. Abim görüşürüz. Siyah çay. Aa siyah çay şurada dizemedik abim ya. Rafa dizelim şunu ya hemen. Kaçak çay var abi. Kaçak çay. Alma alma, fiyatına girmedim. Hah, fiyatına girmedim, alma. Dur, dolandırılmak istemiyorum. 5 5.59 yaparsak iyi bir fiyat. Abim gel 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 gel. Oy oy oy. Siyah çay aldın değil mi sen? Ha tamam. Kafana vuracaktım çünkü senin aldın diye. Al sana bozuk vereceğim. Evet.
Şimdi burada başka bir ürünümüz var mı? Yok. Bugün çok verimli geçtiğini düşünüyorum. Bugün çok verimli geçtiğini düşünüyorum. Hemen bakalım gerçekten verimli geçirmiş miyiz? 58 dolar kazanmışız ama tedarik ürünlerine çok fazla para harcadık. O yüzden gayet güzel geçtik. 6. gündeyiz. Bence hızlı bir gün atlayabiliriz ya. Ayda, ekmek fiyatı arttı. Ekmek fiyatı arttı. 4 dolar 50 sent yapalım hemen. Siyah çayın fiyatı düştü galiba. Öyle gördüm. 4,59 yapalım. Ben aldım ya, hemen düşürün. Kahvenin fiyatı mı düştü? Yok. Kahvenin fiyatı düşmemiş. O yüzden ben kahvenin fiyatını arttırma gidiyorum. Dün ilk defa getirdik diye bizden tercih etsinler diye yaptık. 4.50 tamam. Peynirin fiyatı tamam mı? Peynir tamam. Suyun fiyatı, suyun fiyatı 2.05 yapacağım. Şunu çok az kar getiriyor. Sütün fiyatı düşmemiş. Sütün fiyatı düşmemiş. Şimdi kahveden bir tane satmışız. 2 tane yağ kolisi var elimizde. Yağlarımız var. Şimdi elimizde az şeker var. Şeker rafı dolu mu boş mu? Şurada bir tane eksiğimiz var. Hemen dolduralım. Tamam. Şimdi 3 tane elimizde neredeyse boş kolimiz var. Birer birer ürünler var. 2 tane de yağ kolimiz var dolu. Unumuz yok. Un siparişi geçeceğim hemen. Su alalım bir tane. Makarna alalım 2 tane. Un alalım 2 tane. Siyah çay alalım 2 tane. Başka ne eksiğimiz var raflarda? Ekmeğimiz yok, ekmeğimiz. Bir de ekmek alırsak 18 sentimiz kalıyor. Ben hızlıca rafları yerleştireyim geleyim arkadaşlar. Evet, şimdi fazla ürünlerimizi buraya yerleştirdim. Hızlı bir şekilde buraya sıralama yaptım, stok yaptım. Rafları doldurduk. Tek sıkıntımız şu arkadaşlar. Galiba bizim depo kiralamamızın artık vaktinin geldiğini hissettim. Çünkü neden biliyor musunuz arkadaşlar? Yetmiyor. Yani ürünleri böyle bırakmamız ne kadar doğru bilmiyorum. Bir de yetiremiyoruz arkadaşlar. Hemen bir müşteri almaya başlayalım hızlı hızlı. Hemen hızlı hızlı bir müşteri almaya başlayalım. Haydi bakalım. Anam bozuldu, ben bunları yeni yapmıştım. Abim ablam buyur gel. 3.49. Şunun fiyatını 3.59 yapacağım. 10 sent daha fazla kazanalım şunlardan. Artık birazcık fiyatlarla oynamalar yapalım. Birazcık gerçek süpermarket olalım. Sütümüz az var. Süt almamız lazım gün içerisinde. 2.50 2.50 buyurun efendim. Gel vatandaş gel. Malın kralı burada. Ben gideyim şöyle bir dükkanımı izleyeyim. Of, dükkanın klasına bak. İçerisi doluyor doluyor. Güzel güzel. Şimdi bir tane daha dolap alabiliriz. Elimizdeki ürünleri bitirmemiz gerekiyor. Çünkü dolapta sütü de bitirdikten sonra dolap ürünleri az kalacak. Mesela yumurtamız bitmiş, sütümüz bitmiş. O yüzden şimdi şöyle bir şey yapalım. Süt alalım. Yumurta alalım. Bunlar 40 dolar yapıyor. Bunların fiyatını bir karıştıralım. Toz şeker güzel. En sevdiğim müşteri. Toz şeker fazla aldık galiba ya. Bitmiyor toz şekerler. Her yer toz şeker var. Toz şeker burada var, burada var, burada var. O yüzden. Makarna burada var, burada var, burada var. Aslında bu kadar yapmamama gerek yok yani. Yapmama hiç gerek yok. İki sıra yapsak mesela şöyle şu şekilde. Buraya un, buraya yağ, buraya mısır gevreği, buraya kahve gibi gibi yapsak aslında çok daha iyi olur gibi geldi bana. O yüzden öyle bir hata yapmış olabilirim şu anda.
Burayı düzelteceğim. Burayı daha düzgün yapacağım. Ablam hemen sen şöyle gitmeden ben orayı doldurayım. Tabi. Kaç dolar? 63 sent. Hemen vereyim. 63 sent. Buyurun efendim. Abim sen ne aldın abim? Eksik var mı şu raflarımızda? Kahve, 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 kahve. Hemen elimde bir tane kahve vardı. Onu da buraya bırakayım. Gel abim, gel abim. Gel, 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 gel. Oy, talan ettiler, talan ettiler dükkanı. Of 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 of. En sevdiğim müşteri. 42 dolar tek siparişten. Abim siyah çayda fena indirim var abim. Fena indirim var abim siyah çayda. Hemen alın abi. 113 dolar çekiyordum az kalsın abi. Bak yanlışlıkla seni dolandırıyordum. Oy, en sevdiğim müşterim. 32,12. Tamam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şimdi şunlardan iki tane söyleyelim. Bir tane söyleyelim. Cimri olayım biraz. Makarnadan bir tane söyleyelim. Heh. Şimdi evet. Ne lazım abime? 10,19. Tamam. Ben şuradan hemen bir siparişlerimi alayım abim. Hemen sana zahmet geçeyim ben. Şöyle bir koli makarna geldi elime abi. Taze bak, üretim bandından çıkartıp getirdim abi. Vallahi sizin için. Vallahi sizin için. Tamam, bunu aldım böyle. Lan paket çalındı sandım. Paketi çaldılar sandım. Şimdi oraya da düzenleyeceğim. Abim ne aldın sen? Abime bak benim be. İşte gerçek alışverişi, gerçek alışverişçi. Ne alması gerektiğini biliyor. Abi sana süt mü verdik? 3 paket süt aldın sen. Manyak adam. İşte sütü almamız iyi oldu. Şimdi yumurta da ekleyeceğim oraya. Şimdi şu rafa bir kere makarnaları ilave edelim. Alttaki makarnalar bittikçe orayı bundan sonra boşaltacağım. Hemen abim, hemen abim, hemen abim. Kaç dolar abi? 14,97. Buyur abim. Senin ne var abim? 35 dolar. Tam 95 cent bir şey değilmiş abi ya. Ben de bir korktum bir an biliyor musun? Fazla gelecek diye bize. Evet. Şimdi dolaplarımızda eksik bir şey var mı? Suyumuz var, yağımız var, makarna, peynir, toz şeker. Bunların hepsi var. Bunlar da var. Diyelim ki biz ürünlerden lisans alsak. Fıstık ezmesi, farine un, zeytinyağı, spagetti makarna. Tamam, bunu yapalım o zaman. Bunun için para toplayalım yavaştan artık. Hemen ablam, hemen ablam. 92 sent hemen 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 hemen. Şöyle buyurun efendim. Sizin ne vardı? Süt güzel. 10.98'e parayı üstü efendim. Suyumuz az kalmış. Hemen suyu dolduralım. Suyu dolduralım. Doldur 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 doldur. Peynirimiz az var. Peynir siparişi geçelim hemen. Hemen peynir siparişi. Abim geldim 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 geldim. Vallahi geldim abim. 20.50 size dolar yok. Size dolar yok. Ablam hoş geldin. Sen var ya sen. Gerçek bir alışveriş çılgınısın ablacığım. Işığı açalım artık. Burada ne eksiğimiz var? Peynir eksiğimiz var. Peynirimiz de geldi. Hemen eksiğimizi kapatıyorum. Hemen eksiğimizi kapatıyorum. Diz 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 diz. Tamam. Bir paket elimizde. Depoda peynirimiz var. Depoya bak depoya. Allah aşkına depoya bak. Yağ eksiği şunu tamamla. Elimizdeki koliler artık bir boşa çıksın. Birerli koliler ne var? Yumurta. Yumurta sattık mı hiç? Satmışızdır. Bir tane sattık. Hemen ablam geldi. Mısır gevreği 2 tane süt. Kaç dolar eksik? Tamam. Suyu da şöyle hemen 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 geldim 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 geldim. Çok koşturmacalı geçmeye başladı. Çok güzel abicim.
Tamam abizim. Abizim süt eksiğimiz var mı? Süt tabii ki de eksiğimiz var. Hemen dolduralım. Süt bitti. Süt eksiğimiz var. Makarnalarımız eksik var mı makarnalarda? Makarnalarda burada eksik yok. Burada eksik yok. Şu raf boşalsın, oraya ekleme yapmayacağım. Evet. Çok güzel. Ekmek alışverişi falan iyi geldi. İyi geldi. Ekmeğimiz az var. Ekmek başka var mı? Siyah çay, un eksiğimiz orada var gördüğüm. Hemen 4,59. Buyur abim, buyur abim. Yağlarımız azalmış mı? Yok, mısır gevreğimiz yok. Hemen mısır gevreği siparişi geçelim fiyat artmadan. 2 koli mısır gevreği alalım şöyle. Hemen mısır gevreğini aç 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 aç, doldur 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 doldur. Tamam, mısır gevreği de geldi. Geldim ablacığım, geldim geldim. Hemen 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 hemen. 47 dolar. İşte bu ya. İşte bu gerçek müşteri. Gel abi, gel abi. Siyah çay hemen 4,59. Sende ne vardı abicim? 17 dolar. Tam 17 dolar mı? Tamam ya, kapatırız. Sakin sakin, bir şey yok. Şuradaki mısır gevreğini de alalım. Su eksiğimiz var mı? Yok. Mısır gevreği eksiğimiz var. Mısır gevreğini şuraya dizelim. Ondan sonra bunu koyalım çöpe. Abim gel gel. Tamam abim gel. Sen 19 30 dolar eksiğimiz var. 30 dolar sana para üstü vereceğiz. Eksik verdim ya. Bir sent eksik verdik diye hırsız olduk yine durduk yere ya. Abla al al şu alttaki raftan al makarnayı. Gözünü seveyim ya. Yumurta eksiği tamamladım. Rafları doldurmaya çalışıyorum sürekli ki elimizdeki boş koliler de gitsin. Elimizdeki boş koliler de gitsin. Müşteri dolu dolu görsün. Hem de ben de bileyim ne eksiğimiz var diye. Mesela makarna, şu rafta eksiğimiz var. Şu rafta eksiğimiz tamamladıktan sonra makarnayı boşaltacağız. Şimdi su eksiğimiz var mı? Burada bir tane boşta gibi geldi. Yokmuş, değil. Tamam, güzel. Peynir eksiğimiz var mı? Peynirimiz var. Sıkıntı yok. Mısır gevreğimiz var. Şimdi elimizde ürün eksiği ne var? Siyah çay. Siyah çay siparişi verdik mi biz? Vermedik. Siyah çay siparişi verdik mi? Vermemişiz. Siyah çayın fiyatı ucuz mu? Evet, siyah çay düşmüş. Siyah çaydan o zaman. Ama ya 9'dan sonra kapalı denir mi ya bana? Çok güzel. Evet arkadaşlar, gün 7'de güzel bir kar yaptık. Bu karla bitirelim istiyorum. O yüzden bir sonraki bölüme hızlı bir şekilde geçelim. Yani çok istiyorum şu an bu oyunu devam ettirmek. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bölümün devamı gelsin, serinin devamı gelsin. Süpermarketimiz büyüsün diyorsanız videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Yorumlarda önerilerinizi görmek istiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın efendim.